Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. En düşük emekli maaşı düzenlemesi için çalışmalar başladı. 12.500 lira olan en düşük emekli maaşının yükseltilmesi için çalışmalar başladı. İlgili bakanlıklar yaklaşık 3 milyon emekliyi ilgilendiren düzenleme için etki analizleri yapıyorlar. Emeklilerin yılbaşındaki maaş zamlarının oranı Aralık ayındaki enflasyon rakamının açıklanmasıyla ortaya çıkacak. Ancak 12.500 lira olan en düşük emekli maaşından yararlanan emeklilerin artış alabilmesi için yasa çıkarılması gerekiyor. Şu anda en düşük kök maaş 7.500 lira civarında. Kök maaşları 7.500 ila 10.700 lira arasında olanlar 2025 Ocak ayında yapılacak emekli maaş zammı sonrasında 12.500 liraya almaya devam edecekler. Yani sıfır zam almış olacaklar. Çünkü beklenen enflasyon rakamları kök maaşlarındaki artışın 12.500 liranın üstüne çıkamayacağını gösteriyor. Bu durumda olan yaklaşık 3 milyon emekli bulunuyor değerli izleyicilerimiz. Hükümet en düşük emekli maaşından yararlanan emeklinin mağdur olmaması, yani sıfır zam almaması için bir hazırlık başlattı. İlgili bakanlıklar farklı artış oranlarına göre etki analizlerini yapıyorlar. Kulislerde en düşük emekli maaşının 10.000 13.500 liranın üstüne çıkartılması üzerinde duruluyor. Etki analizlerinin de 13.500 lira ile 14.750 lira aralığında yapıldığı belirtiliyor değerli izleyicilerimiz. En düşük emekli maaşındaki artış oranı çalışılırken bütçe dengeleri dikkate alınacak. Dikkate alınacak bir başka kriter ise düşük prim ödeyen ile daha yüksek prim ödeyenler arasındaki makasın kapanmaması olacak değerli izleyicilerimiz. Daha yüksek prim ödeyen emeklinin mağdur edilmemesi için etki analizi kapsamında kaç emeklinin kök maaşının belirlenen yeni rakamın altında kalacağı, bir üstteki grup ile makasın ne kadar kapanacağına da bakılıyor değerli izleyicilerimiz. Alternatifli etki analizleri tamamlandığında son kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan verecek. En düşük emekli maaşları ile ilgili artış yasa ile yapılabiliyor. Bunun için yılbaşından hemen önce ya da Ocak ayının başında çıkartılacak bir torba yasa içinde en düşük emekli maaşı düzenlemesinin bulunması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Şu anda SSK ve Bağkur emeklilerine enflasyon farkından kaynaklanan maaş zammı %16 veya %17 görünüyor. Memur ve memur emeklilerine ise %12 görülüyor. Tabii emekli vatandaşlarımız bu rakamları doğal olarak yetersiz buluyorlar ve bunun üzerine bir refah payı beklentisi var değerli izleyicilerimiz. Bir seyyanen zam beklentisi var. Çünkü maaşların öncelikle güncellenmesi gerekiyor. Daha önce çalışan memur vatandaşlarımıza bir seyyanen zam yapılmıştı 8077 TL.
Ancak emeklilere bu yapılmamıştı. Dolayısıyla emekli vatandaşlarımızda doğal olarak bir seyyanen zam ve bir yine oransal olarak refah payı beklentisi var. Öncelikle maaşlarının güncellenmesini bekliyorlar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Yorum yazarsanız ve bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli emekli vatandaşlarımız.